E, konuşmamıza başlamak istiyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz iştiraklerinize. Bugün yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin yıl dönümünde aradayız. Bu vesileyle öncelikle demokrasi şehitlerimiz Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'a Allah'tan rahmet. Tek bir darbe tarihi değildir. Maalesef ülkemizde darbeci zihniyetin doğuşunu ve vesayet mekanizmalarının kurgulanmasını temsil ediyor. O günden sonra ve birçok darbeci ve cuntacı cesaretini yirmi yedi Mayısçılardan almış ve yirmi yedi Mayısçıların kurguladığı düzenin içinde sivil, sivil ve demokratik siyaseti kontrol altında tutmak istemiştir. Milletin iradesi yerine vesayet zihniyeti geliştirilmiştir. Bu bakımdan yirmi yedi Mayıs siyasi tarihimizde sürekli tekrar edecek olan bir zihniyetin tohumlarını saçmıştır. Darbeye giden yolun taşlarının döşenmesinden darbenin yapılışına, hukuksuz Yassıada yargılamalarından milli iradeye kasteden idam kararlarına kadar her yönüyle demokratik siyasetimiz üzerinde büyük yaralar bırakmıştır. Halbuki on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide milletin teveccühüyle iktidara gelen Adnan Menderes ve yol arkadaşları büyük bir kalkınma hamlesi başlatarak milletin gönlünde taht kurmuştu. Evvela ezan aslına döndürülmüş ve söz artık milletin olmuştu. Büyük hizmetlerle de nedenli bir zulüm dönemi olduğunu daha çok idrak etmişti. İşte tüm bu gelişmeleri hazmedemeyenler ilk günden itibaren Demokrat Parti'yi devirmenin peşinde olmuştu. Özellikle bin dokuz yüz elli yediden sonra darbe tehditleri aleni bir hal almış ve darbe planları ayyuka çıkmıştır. Üniversite öğrencileri sokaklara dökülmüş, yalan haberlerle ve kışkırtma siyasetiyle darbe kazanı kaynatılmıştır. Darbeye giden yollar adım adım döşenmiş ve milletin seçilmiş iradesine karşı her türlü kumpas kurulmuş ve darbecilerin yolu temelli açılmıştır. Darbenin kışkırtıcıları maalesef cuntacıları sevinçle karşılamıştır. Dönemin C H P Genel Başkanı İsmet İnönü darbenin başına geçer ve hemen ertesi sabah kendisini arayıp emrinizdeyiz paşam diyen Cemal Gürsel'e büyük iş başardınız. Asıl ben sizin emrinizdeyim diyerek C H P'nin darbecilikle tarihi ilişkisini açıkça dile getirmiştir. O tarihten bugüne C H P her türlü darbenin ya önünde ya arkasında ya da yanında durmuştur. Darbeciler milletin iradesini devirmekle kalmadılar. Adına mahkeme denilen Yassıada tiyatrolarını da kurarak Demokrat Partilileri haksız suçlamalarla aşağılayarak idama mahkum ettiler. Yetmedi, bir daha millet iradesi bu ülkede muktedir olamaz, olması, olamasın diye devasa bir vesayet mekanizması inşa ettiler. Bu vesayet mekanizması her on yılda bir demokrasimize vurulan darbelerin kolaylaştırıcısı ve devletin milletten uzaklaştırılmasının kaynağı haline geldi. on yıllar boyunca milletin seçtiği hükümetler darbe ve idam tehditleri altında görev yapmak zorunda kaldı. Milletin iradesi yok sayıldı. Maalesef takip eden yıllarda ülkemiz bu vesayet düzeninin yarattığı darbelerle sürekli geriletilmiştir. Milletin onayıyla iş başına gelen her iktidar karşısında bu antidemokratik düzeni bulmuştur. Ancak bu necip millet içinden demokrasi kahramanları çıkarmaya devam etmiştir. AK Parti hükümetleri olarak göreve geldiğimiz ilk günden bu yana bu vesayetçilerle ve junta hevesleriyle defalarca yüzleştik ve sonuna kadar mücadele verdik. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti döneminde bu vesayet mekanizmalarını milletimizin desteğiyle teker teker çökerttik. Devlet millet kucaklaşmasını inşa ederek milletin iradesini yeniden tesis ettik. Ancak unutmamak gerekir ki vesayet çökmüş olsa da bazı adreslerde vesayetçi zihniyet hala yaşıyor, yaşamakta. Vesayetçi ve cuntacı zihniyet yine öğrencileri sokaklara dökenlerde, boykot çağrısı yapanlarda, sokakları yakıp yıkanlarda, tencere tava çalanlarda, kutsallara zarar verenlerde, ordu göreve pankartı açanlarda, cumhuriyet mitingleri düzenleyenlerde, darbe teşebbüsünü tanıkların önünden sıvışıp kahve içerek seyredenlerde tekrar tekrar tecessüm ederek hala diri olduğunu bizlere de her fırsatta göstermekte. Ancak biz de buradayız. Demokrasi için, hukuk için her türlü vesayet zihniyetine karşı dik duruşumuz sürecektir. Bu ülkenin vesayetçi ve cuntacı zihniyete feda edecek bir dakikası bile yoktur. Bizler durmak yok, yola devam şiarıyla çalışmaya devam edeceğiz. yirmi yedi Mayıs darbesini ve onun getirdiği karanlığı bir kez daha kınarken AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önce, öncülüğünde adalet, kalkınma ve demokrasi mücadelemizden bir an, bir an bile olsun geri durmayacağız. Kamuoyuna saygılarımızla duyurulur bugünün anısına diyelim.
Bu şehitlerimizi aynı zamanda analım. Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu tekrar edelim ve Hasan Polatkan'a tekraren Allah'tan rahmet diliyoruz. Sayın basın mensuplarına da katılımı için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bugün bizlerle andığınız için demokrasimize vurulmuş bu darbenin ve devamında şehitlerimizin ve e, Sayın eski Başbakanımızın da Adnan Menderes'in de vefatını e, anıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Bu kadar. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Efendim? Efendim? Tamam, arıyorum.
Biraz
Teşekkür ederim.